Selamun aleyküm can kardeşlerim. Doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm canlara selam olsun Hatay bölgesinden. Kardeşlerim, burası Hatay Kırıkhan'ın Marangozlar Caddesi diyebilirim. Burası Hatay Kırıkhan Marangozlar Caddesi. Depremin şiddetinin ne kadar yıkıcı olduğunu göreceksiniz kardeşlerim. Bakın şöyle bir hususlarda bak, bu gördüğünüz binalarda oturan kalmadı. Yani şöyle baktığınız zaman tüm bu binalar ağır hasarlı kardeşlerim. Yani buralar Marangoz Caddesi olarak çalışan bir iş yerleriydi. Ne yazık ki burası da gördüğünüz şu alanları görüyorsunuz kardeşim. Bu alanlar bina doluydu. Yani şu binalar gibi binalar doluydu. Burada yıkım olduğundan dolayı tabi bu binalar da yıkılacak kardeşlerim. Düşünün. Hatay Kırıkhan Marangozlar Caddesi. Bakınız. Binalar yıkılmıştır. Halen kalanların da çoğunluğu diyebilirim. Çoğunluğu yıkılacak. Bakın kardeşlerim. Her taraf perişan olmuş durumda. Allah'ın kerametine, adaletine sual sorulmaz derler ya. Bakın kardeşlerim şu acı tabloya. Bu arada bu binaların %90'ı yeni yapılmış binalar. Yani çok eski bir bina değil bunlar. Yani sular logarlardan taşıyor. Yani burada bayağı bir gerek işte iş konusunda olsun gerek sıkıntılar çok büyük buralarda. Bakın şu binaların hepsi ilerlere doğru da baksanız o gördüğünüz binalar hepsi %99'u diyorum ki boştur. Yani kalanlarsa kesin evlerinin, binalarının bahçeleri, mahçeleri varsa bakıma geliyorlar. Bakın kardeşlerim. Bakın ne kadar yukarıdan yürüdüm. Bakın hiç kimse oturanlar yok. Sanki adeta burada bir kıyamet kopmuş gibi. Ben sizlere YouTube kanalımda anlattığım işte bu depremden bahsediyordum. Depremden 17 gün önce 5 dakika 44 saniyelik anlattığım deprem buydu.
Düşünün kardeşlerim. Bakınız. Buralarda yaşam vardı. Buralarda çocukların eğlendiği, sokakların, caddelerin canlı olduğu bir yerde. Bakın size Marangozlar Caddesi demişimdir. İleride ağaçları da göreceksiniz. Marangoz Caddesi'nin ağaçları, adamların dükkanları, yerleri yıkıldı diye ağaçlar dışarıda duruyor. Bakın buralar yıkılmış. Karşı binalar yani yıkılacak. Tabi bir anda her şey olmuyor. Bu alan belki de çok geniş bir alan kalacaktır kardeşlerim. Düşünün. Ne kadar acı bir tablo. Bu arada karşı binada marangoz atölyesi bulunmakta ama binada kimse oturmuyor kardeşlerim. Binada oturanlar yok. Bakınız, durak yalnız kalmış. Yani buralar çok canlıyken, buralarda binalar dikiliyken yıkılmış. Marangozların ağaçları buralara, meydanlıklara konulmuş kardeşlerim. Bakın, bu alanlar tamamen malos. Yani burası binalar dikili, altlarında dükkanlar vardı. Marangoz atölyeleri vardı. Bu gördüğünüz boş alanlar hep iş yerleri ve bina vardı kardeşlerim. Ne yazık ki Hatay Kırıkhan Marangoz caddelerinden size bir video çekimi yaptım kardeşlerim. Rabbim bu dünyada bizleri ölümün bile en güzelinden kılsın. Rabbim sizleri incitmesin, üzmesin. Bir nevi de sizleri korusun, gözetsin diyorum. Bu bölgeler tamamen iş yerleri ve binalarla kaplıydı. Ne yazık ki bazı yerlere, yıkılan yerlere çadır kuruldu. Çadırlar olan, konteyner olanlar, yani hayat her şeye rağmen devam ediyor. Kalanlar için her şeye rağmen hayat devam ediyor. Şurada cami vardı, minaresi yıkılmış kardeşlerim. Yüzde zaten çoğunluk caminin minaresi yıkıldı kardeşlerim. Görün. Buralarda tanıdığımız insanlar vardı ne yazık ki. Bakın.
Binalar yıkılmış. Çadır kuranlar çadır kurmuş. Konteyner olanlar konteynerlarını getirmiş. Ve her şeye rağmen ayakta durmaya çalışan insanlarımız var. Bu arada buraya yardım eden dünya genelinde her nereden geldiyse gelsin yardımım, Allah onlardan bin kez razı olsun. Şüphesiz işte Havva annemiz ve Adem babamızdan olma kardeşliğimizin bir işaretidir. Din, ırk, mezhep ayrımcılığı olmadan şüphesiz bu 11 şehrimize gelen yardımlar tamamen bizim kardeş olduğumuzun işaretidir. Bir kez daha diyorum, Müslüman kardeşlerimize hiçbir zaman için din, ırk, mezhep ayrımcılığı yapmayalım ve buna rehberimiz olan Kur'an izin vermiyor. Allah'a emanet olun canlar. Allah'a emanet olun.